Sen benim gözümde bir hiçsin artık. Nefretim aşkımı aştı bu gece. Bugünkü sözlerin söz müydü artık? Son sözün, son sözün sabrımı aştı bu gece. Kolayca bitsin bu diyemedin de, salladın, savurdun basiretsizce. Hiç mi, hiç mi ders almadın onca gezdik de, yağmurun rahmeti aştı bu gece. Yürümeyen neydi, ilişkimiz mi? Günüm sensiz bomboş, değişimiz mi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğrunu aştı bu gece. Evlenmek hayali kapımdaydı. Giriş kat evinin boyası yeni, mobilyan takımın alınmıştı. Vuslatım, vuslatım tadını aştı bu gece. Yemedim, yedirdim ne varsa sana. 3 kuruşum olsa verirdim daha. Memurdum, yoksuldum hatırlasana. Hafızam, hafızam haddini aştı bu gece.
Ben giderken her şeyi yıkıp gittin. Bütün güzel şeyleri acımadan yakıp gittin. Sen giderken beni benden çalıp gittin. Bütün hayallerimi bir aşk girdabına atıp gittin.
Ayakların donmuş, üşümüştüm de, gece yatamamış, üzülmüştüm de, bir ay oruç tutup yememiştim de, o çizmen boyunu aştı bu gece.
Yapılan, yapılanlar söylenmez, gelmezmiş dile. Allah'tan beklenir kul bilmese de. Kızgınlığım buna sebep ise de, sabrım miadını aştı bu gece. Sabrım miadını aştı bu gece. Onca gez toz benle seviyorum de, sonra git nişanlan bir de ona de. Şerefsizlik değil de nedir bu söyle. Küfrüm, küfrüm edebimi aştı bu gece. Sana son bir sözüm, nasihatım var. Aldığım ahlakla bir terbiyem var. Seni doğuran ana deyip geçmek var. Saygım adabımı tuttu bu gece. Gönlümün romanı bitti bu gece. Hangisine yansam şimdi gün gece. Ömrümden, ömrümden 5 yıl gitti bu gece. Ömrümden 5 yıl gitti bu gece. Bu gece.
Sen giderken her şeyi yıkıp gittin. Bütün güzel şeyleri acımadan yakıp gittin. Sen giderken beni benden çalıp gittin. Bütün hayallerimi bir aşk girdabına atıp gittin.